Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte saklambaç oynayacağız. Değil mi Sefa?
Evet.
Şimdi Sefa'nın izlediği filmi sesini kısıyoruz. Ve Sefa, bugün saklambaç oynayacağız, tamam mı? Hadi gel bakalım. Arkadaşlar öncelikle ben sayacağım. Kardeşim saklanacak. Atla. Hoppala. Hoppa. Evet arkadaşlar, sayma yerimin şurası, ebeleme yerimin de şurası Sefa, tamam mı? Hadi ben sayıyorum, sen saklan. Dışarıda saklanabilirsin ama içeride saklanabilirsin. Şimdi saklanma, çık, çık bakayım. Oraya saklanma. Hadi sayıyorum. Başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme, arkama, sağıma, sola, sobe, Sefa'yı bulma ebe. Evet, bakalım Sefa neredeymiş? Evet. Ay, buraya saklanacağım. Aa, buldum buldum. Sefa gel bakalım. Ebe, ebe, ebe. Hadi say bakalım. Buraya yaklan. Hadi 10'a kadar say.
Seni gördüm.
<laughs> Geldi. Hayır ya. Of ya. Sefa ebeledin mi? Bu bir dakika geldim. Hoppala. Sefa beni nereden gördün?
Buradan.
Aa, hadi sayıyorum. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet Sefa, şimdi seni bulacağım. Öncelikle bakın altına bakıyoruz. Yok. Buranın altına. Aa, Sefa oradasın. <laughs> Sefa, selam. Evet. Sefa'yı ebeledim. Hadi şimdi kendine bak. Gel bakalım nereye? Nereye? Hadi kendine ben. Hadi gel. Gel bakalım kendine ben. Koş kendine ben. Koş. Koş. Hadi arkanı dön koş.
1, 2, 1.
Seni
Ya ama ya gel buraya.
Seni gördüm.
Ben kazanacağım.
Tobe tobe.
Of Sefa, hep sen kazanıyorsun. Neden?
Öyle.
Sefa gel bakalım, gel sana bir şey diyeceğim, gel. Gel. Sefa da televizyondan film izliyor. Yavaş. Gel, gel elimi tut. Hoppa. <laughs> Bayıldı. Hadi Sefa gel. Ayağa kalk. 1, 2, 3. Hadi kalk bakalım. Sefa, videoyu kapatırım. Hadi gel. Arkadaşlar Sefa çok mutlu. Hadi gel taş kağıt makas yapalım. Önce kim kalksın gel. Hadi gel. Hadi taş. Taş. Hadi. Hadi aşkım. Sefoş. Kapatayım mı videoyu? Kalk bakalım. Taş. Taş. Kağıt. Makas. Aa, Sefa beni yendi. Hadi ben sayıyorum. Hadi Sefa sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte Sefa. Şimdi ben seni yakalayacağım. Önce saklandı. Ama gelip de burada saklanıyor. Ben genelde kolay buluyorum. Tabii. Sefa niye burada saklanıyorsun?
Sen orada saklan ben.
Tamam ben orada saklanacağım. Ben orada saklanacağım. Hadi say bakalım. Hadi. Hemen açma.
2, 4, 6, 8, 9, 10,
<laughs> Yardım et. Yardım et. Yardım et. Arkadaşlar ben buranın içine girdim. Sefoş çıkamıyorum. Evet çıktım. Hadi şimdi ben sayıyorum. Arkadaşlar şimdi ben sayıyorum. Bu da son sayışım. Sonra da videoyu durduruyoruz. Hadi Sefa ama oraya saklanma. Tamam başka bir yere saklan. Sayıyorum başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme arkama sağıma soluma arkama. Oha. Oha yok lan.
En çok saklandığı yere bakacağız. Yok. Koltuklarına altına bakalım. Aa, Sefa gel. Sefa geldim seni. Geldim geldim geldim. Küçük karınca. Küçük. Bebek. Göbe. Hadi Sefa. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı. Öpücük yolla. Merhaba. Evet. Bir kardeşimle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza beğeni atın. Değil mi? Hadi söyle, beğeni atın.
Yine oynuyor.
Tamam, yine oynayacak. Sefa bu oyunu çok sevdiği için. Git perdeyi düzelt, yine oynayacak. Hadi koş koş. Evet arkadaşlar, Sefa görmeden videoyu kapatmam gerekiyor. O yüzden kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Abone ol tuşunun yanındaki küçük zile basmayı unutmayın.
Kapatma.
Ne?
Kapatmasana.
Kapatmıyorum. Şu an kamera açık bak. Bak bana. <laughs>
Hadi.
El salla. Görüşürüz.
Hadi. Hadi.